Herkese merhaba, ben MotoShadow. Bugün sizlerle birlikte RS200'ümüzde değil TVS200'le birlikteyiz.
TVS200 almaya gidiyoruz. Motor sıfır. Hayırlı olsun arkadaşımıza. Bugün RS200 değil de TVS200 ile gezeceğiz. Hayırlısı olsun. İzlemeye devam edelim. Metin el salla Metin.
TVS'de bildiğiniz gibi bir Hindistan motoru ve naked tarzında bir motor. Ben TVS 200'ü açıkçası beğendim. Ya sürüşü tarzı bence güzel. Biraz arka freni ilk etapta tutmadı. Ya çok boşa düşüyor. Bayiden sonra servisten aldık biz motoru. Servise de bir uğradık. Arkasında küçük bir kırık vardı. Onun tutanağı falan tutuldu. Ya daha biz teslim almadan olduğu için bizle ilgili bir bağlantısı değildi. Ondan sonra bir onu denedik, onu söyledik. Motor yavaşla açılacağını söyledi. Ve ben de motoru sizlerle tanıtmak adına daha 12. kilometrede motorun sahibine motor sürmeyi öğrettikten sonra hemen bir video çekelim dedim. Zaten gördüğünüz gibi daha etiketleri vesaire duruyor. Böyle devam. Şimdi nasıl bir motor? Ben tatmin oldum mu? Bence güzel. <laughs> Bana çok tuhaf geliyor arkadaşlar. Ben ilk defa bu tarz bir motor sürüyorum ve bence gayet güzel bir motor. Tork alışı, yükselişi vesaire bence çok tatmin edici. Tabii bu yorumlarımın hepsi, benim genel olarak yorumlarımın hepsi ben de motorlardan dolayı başlangıç motor seviyesinde oldukları için bu yüzden hani başlangıçlar için bunları dile getiriyorum. Yani kesinlikle ya işte 600'lük kullanan bir adam ya bunun torku neresi iyi demesin. Dediğim gibi bu tamamen işte 50 cc'den geçen veya nasıl söyleyeyim size yeni motor sürmeyi öğrenen birileri için bence yeterince tatminkar edici. Şimdi 3 tane modu var. Sport mod var, Rain mod var ve Highline mı vesaire tarzı bir modu daha var. Şahsen hemen bakıyoruz. Şu kırmızı ışık niye yanıyor? Kim bilir. Bence o düşük seviyede oldun. Ha, deviri düşük olduğu için olan bir olaydı o. Şimdi arkadaşlar hemen şu kamerayı biraz daha düzelteyim. Şimdi dediğim gibi ya hala arka frene alışmış değilim. Ya ben bir de motoru da alırken benim motorda da şey vardı bu arada. Benim motor çok sertti. Bu çok yumuşak. Geç abicim geç.
Sol sinyal vermemiş miydi o ya? Velhasıl kelam ya motor çok güzel. Ben çok tatmin oluyorum motorla. Çok beğendim. Ya şekli falan da çok iyi. Baksana abi, gidonudur, o su, bu su. Hani bence yeterince tatmin edici. Şunlar bana çok yakın geldi. Bilmiyorum neden. Ben mi kullanmıyorum acaba, ondan olabilir mi vesaire diyeceğim de. Yo, ben de yeterince artık kendi kimi kullanıyorum.
İnşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni.
Onun dışında TVS ya bu sefer onun dışında cümlelerini çok kullanmaya başladım. Onun farkındayım. Ya TVS modellerini ben açıkçası ya küçükken Apache'yi çok seviyordum. Ya bir yüzden sonra titreme modu vardı. Hatırlayanlar var mı bilmiyorum ama o moddan sonra hani Apache'ler biraz böyle benim gözümde düşmüştü. Çünkü ben hani şey kafasındaydım. Bak bu çok tehlikeli bir şey. Hemen geçtiğimi dile getiriyorum. Ve böyle böyle işte. Bak görüyor musun? Bunlar katil abi. Bak katil. Arkamda araba var. Arkamda araç var. Adam öyle laps diye bir giriyor. Yani seni kendisiyle götürür. Bak. Kendini burada belli etmen lazım. Selam veriyoruz. Hava da verdi. Velhasıl kelam böyle işte. Bence TVS güzel ki biz mavi şeyini aldık. Ben mavi ve beyazı çok beğeniyorum ama siyah benim tarzım değil açıkçası. Bu yüzden renk biraz zevk meselesi. Şu an biz ne kadar aldık? O süreçten biraz bahsedeyim. Biz bu motoru aldığımızda ya biz 114 bin lirayken mi ne karar verdik motoru almaya. Ama arkadaşın mesleği gereği bir 10-15 günlük il dışına çıkma zorunluluğu vardı. Yani o süreçte biraz bir 124 binlik zama takıldık. Yani bir 5 gün için bir 10 bin, 7-8 bin lira daha doğrusu bir zam ödedik. Onun dışında bak hemen şunun önünü bir kapatayım ki rahat rahat sürebileyim. Onun dışında bak aynısı bir tane daha geçiyor. Onun dışında 124'e aldık. Şu an 137 bin civarı. Arkadaş aslında daha motoru teslim almadan bir 10 bin liralık bir karı var işin içinde. Motor peki eşyaları vesaire ne kadar? Ben zaten birazdan görselleri eklemiş olurum. Motorun sigortasını 6500'e yaptık arkadaşlar. Niye pahalı çıktığını sigortacı da anlamadı. Genelde o da 3000 civarı çıkıyor falan dedi bize de. 6000 çıktı bizimki. Hani nedenini ben de bilmiyorum. Şeye 1400 lira ödedik yanlış hatırlamıyorsam. 1300, yok 1340 mı? Ya onu da birazdan ekrana yansıtırım yani kenarda falan olur. O da o civarda oldu. Akabinde plaka çıkarma ücreti 240 lira falan. 240 lira da şey ödedik dediğim gibi plakaya ödedik. Onun dışında bir ödemesi şimdilik yok. Yani sigorta, noter vesaire içinde bir ekstra 8-9 bin liraya ihtiyacımız var.
Öyle öyle işte. Ya dediğim gibi ben motoru şu an sürüyorum ve bence gayet güzel ya. Yani beklediğimden daha iyi durumda. Ben bir racing sürücüsü olarak bu tür motoru ya ben sevmiyorum bu tarz ama hani şey dedim, kendi kime almasaydım bunu alırdım dedim açıkçası. Yani bu çok mesela ben motoru çok beğendim. Depo yapısı mesela, ya deponun şurada olması, böyle bu yapıları falan hepsi gayet bence hoş ve tatmin edici bir şeyi var. Bunun dışında büyük bir ihtimalle SR250 de alıyoruz yakında. Bugün bayiyle görüştüm. Elindeki seriyi bize ayırmasını söyledim. Onun için de alım ücretleri vesaire son fiyat güncellemeleri birlikte yaparız zaten. Bak bak görüyor musunuz? Abi bu adam trafik düşmanı. Yani şuradan buraya bak, görüyor musun? Hiç. Hiç direkt kırıyor geçiyor. Hiç umrunda değil. Yani bu videoyu büyük bir ihtimalle kırpıp atmayacağım ama ya tam arkadaş dedim. Arkadaşı bir aramam lazım dedim. Arkadaş aradı. Videoyu kapanışını yapamadık. Ya birazdan şehir içine girecektim. Şehir içini gösterecektim de açmış beyefendi. Aç olduğu için de hemen bir yemek yerine gideceğiz büyük bir ihtimalle. O da şuralarda bir yerde. Ya açıkçası alınır mı? Alınır arkadaşlar. Ya şey olarak bakmayın buna, tamam mı? Yok işte yatırım ve... Abi yatırım bu. Yani kim yatırım dışında bir şey almak ister? Ya bu motoru alsın, her gün kullansın, satmak istediğinde güncel fiyatın 5000 lira aşağısında satacak. Yani daha aşağısı mümkün değil, satmaz. O yüzden yok TVS 200 mü alınır, yok 200'lük mü, bu yok şey mi? Abi size ne? Ya yanlış anlama, burada biraz da bizim size öz eleştiri yapmamız lazım. Ya ben bir video çektim. Abi aman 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 neler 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 ya. Ben hayatımda bu kadar eleştirildiğimi görmedim. Bak şuraya da dikkat et. Arabalar geliyor. Tamam. Dur. Takipçimizmiş. Bir yanına geçelim. Ya ne yapıyorsun? Geziyorsunuz mu? Motor yeni ama. Çok hafif ver, tamam mı? Gel şuraya gel. Şuradan. Tamam. Hadi Instagram'a salla. Bir uzun video atacağım YouTube'dan, izlersin, tamam mı?
MotoShadow. Tamam, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Ya benim takipçim ama <laughs> şeyi bilmiyor, <laughs> hesabı bilmiyor. Sıkıntı yok ya. Öyle çocuklar abi takip etmese bile onun canı sağ olsun. Ya çünkü biz burada benim bir para amacım yok arkadaşlar. Ben burada eğleniyorum. Zaten motorumu sürüyorum. Yani motoru sürerken de eğleniyorum. Hem de video çekiyorum. Yani amaç tamamen eğlenmek. En son şu Cizre Belediye'nin araçlarıyla ilgili çok <laughs> abi bayramda diyor 2 saat bekledim gelmedi falan. Kardeşim ne yapayım gelmedi. Ben o an oradaydım ve o an 2 tane birden bekledi. Belki benim şansıma, bilmiyorum. Bak şu motorda nasıl bir ciksa, vay seni vay vay. Nerede ya bu Öztat lahmacun? Arkadaş hemen orada dedi. Hemen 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 hemen. Öztat. Oğlum paşa lahmacun var burada ya. Dur. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz ve beğendiğiniz için çok teşekkür ederim.